Evet değerli Taranmış kanal izleyicileri, bugün siyasi tarihin en kirli, en dönek, en sinsi, en köçek siyasetçisini davet ediyoruz. Batı DERİNKÖÇEK konuğumuz olacak. Evet, neden tasfiyeler, nedir tasfiyeler? Şimdi bu K H K'ların, bütün kurumlardaki K H K'ların, tasfiye edilenlerin benzer özellikleri var. Birincisi, bizden değiller. Ya bizim üç beş adamımız var. Bunlar bizden değil. İkincisi, bunların e, özelliklerini gelin denizciler, deniz kuvvetleri e, özelinde bir inceleyelim. Şimdi adamlarda yabancı dil var. Süper konuşuyorlar. Temsil kabiliyeti var. Yüksek lisans doktora var. Adam yememiş, içmemiş, eğitim için daha fazla faydalı olabilmek için yüksek lisans doktora yapmış. Erken terfi var. Amirlerden sayısız takdir var. Üstün başarı şerit rozeti var. Disiplin var. Özveri var. Eşine, ailesine bağlılık var. Ya bunlar denizci. Normalde yedi feneri geçtikten sonra nedir? Bizimkiler de bizim neyse onlar da e, nikah düşer deriz biz. Fakat bunlar gidiyor yurt dışına, ne sağa bakıyor ne sola bakıyor. Eşine bağlı ya bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ama bu saymış olduğunuz özelliklerin hepsi iyi özellikler gibi duruyor. Ya evet, iyi özellikler. Problem de burada işte. Boğazından haram lokma geçmemiş adamlar var. Bunları mı tutacaktık kurumların içerisinde? Bunlar mı görev yapacaktı? Tabii ki tasfiye ettik. E tabii bunu da nasıl yaptık? Bir gece tertip ettik. Çok nizami, her şey e, düşünülmüş, tasarlanmış, senaryosu kurulmuş, oyuncuları hazır, bir gece tertip ettik. Bunları o geceye davet ettik. Hiçbir şeyden haberleri yok. Geldiler. Sonrasında Allah'ın lütfu ve K H K'lar. Yani biz bıraksak bu adamlar devleti inkişaf ettireceklerdi. Burada inkişaf kelimesini kullandınız. Bu da bildiğim kadarıyla olumlu bir kelime.
Ya doğru.
Doğru kullanıyorum tabii. Ben de Türkçeyi biliyorum. Bunlar inkişaf ettirecekti. İnfilak bizim işimiz. Sözün bittiği noktadayız.